Haziran gitme. Gitme, burada kal.
Haydi. Bilmemiş.
Kim neye binmemiş?
Haziran vapuru binmemiş işte.
Ya ben bu kızın elinde ne varsa gidip bir elimi süreceğim. Büyülü müdür nedir bana da bulaşsın.
Ne büyüsü Melisa, ne diyorsun sen ya?
Abi illa kelimeleri mi dökelim?
Sor bakayım teyzene bir şey içer miymiş? Uzun yoldan geldi.
Pardon, bir şey içer misiniz acaba?
Nehir, annene söyle onun elinden hiçbir şey içmiyorum.
Senin arkandan iş çevirirsem bel çantası takayım bel. Sandaletin içine beyaz çorap giyeyim kız. Kahkül kesirim kahkül.
Demek kalmamı istiyorsun. Neden?
Kalmanı istedim ben çünkü...